Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün çuhalarımıza, çuha çiçeklerimize bakım yapacağız sevgili arkadaşlarım. Kurumuş e, yaprakları, yabani otları e, ve çuha çiçeğimiz nasıl açar, nasıl coşar, nerede durmalı, ne kadar süre ile sulanmalı, e, onlarla ilgili birazcık sohbet edeceğiz. Öncelikle çuha çiçeklerim yaz boyunca balkonumdaydı arkadaşlar. Biliyorsunuz balkonum açık balkon. Şimdi soğuk çıktı. Gece çok ayaz oluyor. O yüzden çuha çiçeğimi evin içerisine alacağım. Ama almadan önce şöyle bakın, e, soğuktan artık e, kurumuş ve lekelenmiş yapraklarını tek tek temizleyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Hem de sohbet edeceğiz. Şimdi çuha çiçeğimiz bu kötü yapraklarını bu şekilde temizleyeceğiz. Sonrasında arkadaşlar çuha çiçeğimizi evin içerisine alacağız. Şimdi bunu gördüğünüz gibi yaprakları birazcık e, hastalık olmuş diyelim. Kurumuşlar. Kurularını aldıktan sonra e, dibi yeşil ama uçları kurumuş yapraklı olan çuha çiçeğimize ne vitamini verebiliriz? Sizlere kısaca ondan bahsedeceğim sevgili arkadaşlarım. Bunları temizledikten sonra evin içerisine alacağız. Çuha çiçeklerine haftada iki kere ya da üç kere su verebilirsiniz. Diğer çiçeklere göre birazcık daha suyu seviyor sevgili arkadaşlar. Şimdi yaz boyunca zaten bunlar açtı. Aslında çuha çiçeği evi, e, ev ortamını da seviyor. E, dışarısını da seviyor arkadaşlar. Bahçe ya da balkon. Ama fazla soğuğa gelemiyor. Çok soğuklarda bu şekilde oluyor. E, dediğim gibi şimdi bunları temizleyeceğiz. Sonrasında vitamin. Ne vitamini vereceğiz sevgili arkadaşlar? Bugün çuha çiçeğimiz kuru maya vereceğiz sevgili arkadaşlar. Öncelikle temizleyelim. Kuru mayayı zaten e, çoğu arkadaşımız çiçeklerinde kullanıyor. E, gayet de memnunlar. Yorumlarda görüyorum sevgili arkadaşlar. Kuru mayayı çiçeğimizin e, daha güçlü olması için, coşması için, köklerinin e, daha sağlam olması için yapacağız sevgili arkadaşlar. Ne, nasıl yapalım? Nasıl oluyor? Sizlere kısaca bahsedeyim. Kuru mayayı biliyorsunuz hepimiz evimizde pasta, börek, çörek yapıyoruz. Bu kuru mayayı e, yaş olmasın. Bir de yaş maya var ya sevgili arkadaşlar. Yaş değil. Kuru mayadan şöyle bir yemek kaşığı dolu doluya iki litre suyun içerisine koyup güzelce karıştırın sevgili arkadaşlar. Bu kuru maya tarifini, e, karışımını tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Çiçeklere çok iyi geliyor. Ee, sizlere tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Ne kadar süreyle yaparsanız yapalım diye sorarsanız Kuru mayayı ben iki ayda bir, üç ayda bir veriyorum. Çok fazla e, hani diğer verdiğim vitaminler gibi ayda bir on beş günde vermiyorum arkadaşlar. iki ayda, üç ayda bir verdiğim zaman bu kuru maya e, çiçekleri coşturuyor. Bilenler bilir. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, bakın kurumuş yaprakları hiç acımayın arkadaşlar. Kesin diğer yapraklarına hastalık bulaştırmasın. Ne de olsa kökü sağlam. Bakın kökü sağlam ve yeni yeni taze yapraklar da geliyor. Temizledikten sonra ve hmm, dediğim gibi maya, maya kürünü de yaptıktan sonra çiçeğimize, çiçeğimiz açacak inşallah. Ee, unutmayın arkadaşlar, çiçeğimiz açtığı zaman videosunu sizlere çekeceğim. Bakın şöyle göstereyim. Saksım bu. Saksım bu. Bu da e, diğer saksım. Hani gösteriyorum ki aç, açtığını da e, aynı saksılarla görün diye, aynı çiçekler diye. Çünkü Allah'ın izniyle inşallah açacak. Bu dediklerimizi yaparsak sizin de çuha çiçekleriniz e, pıtır pıtır açar sevgili arkadaşlarım. Evet, bu şekilde temizleyelim. Şimdi videomu da uzatmak istemiyorum fazla. Sizleri sıkmak istemiyorum. Ben bu şekilde temizleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi bu e, kuru maya tarifini yapacağım. Bunların temizliğini yapacağım. Evin içerisine alacağım. E, sonrasında açtığı zaman e, sizlerle yine videosunu paylaşacağım sevgili arkadaşlarım. Görüşürüz sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.